Merhaba arkadaşlar, merhaba dostlar. Xterso Gaming oyun kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yol yarışı serisinin kilidini açıyoruz. İlk yol yarışına gidiyoruz. Tulum'a giden yolda bir fırtınayı atlatın. Yol yarışını gidip beraber kilidini açalım. Bakalım nasıl bir yol yarışı serisi bizi bekliyor. Hadi geçelim. Evet. Ferrari F kırk Competizione gideceğiz.
In two hundred meters, turn right.
Fakat geceye denk geldik. Olsun. Oyunun gece halinde hem görmüş olursunuz. Bu şekilde gidelim. Hızlı bir şekilde hemen yol yarışı serisini başlatalım. Kilidini açmış olalım. Arkadaşlar oyunda bu görevleri yaparaktan bütün yarışları ve tehlike işaretlerini, drift alanlarını vesaire hepsini açmanız gerekiyor oyunun ilk başında. Bunları tek tek oynamanız, açmanız gerekiyor. Yoksa haritada tehlike işaretleridir, yol yarışlarıdır, hız kapanlarıdır. Hepsi çıkmıyor. Hepsinin çıkması için oba hepsinin çıkması için bunların hepsinin tek tek bu şekilde açılması lazım. Hazır böyle düz bir yola gelmişken ve beş kilometre varken sıfır yüzüne bakalım, arabanın hızına bakalım. Şu anki görmüş olduğunuz araba Ferrari Competizione F kırk stok halde, fabrikasyon çıkış olduğu gibi. Şimdi biraz şöyle sesine bakalım. Tamamdır. Bir önceki unutulmuş araç bulma videosunda zaten bu araçla gidip bulmuştuk. Orada sesine mesine komple baktık. Şimdi bir de gazlayalım. Klavyeyle oynuyorum bu arada. Otomatik vites. Aman çocuklar. İlk kalkışta biraz kaybettik ama geri topladık. Devam. Woohoo. Şuna bak. İyi dostum. Sokak lambalarının, aydınlatmaların ışığı geldikçe araba resmen flash gibi çakıyor. Aydınlatmaları çok güzel yapmışlar. Forza Horizon beşte grafik kalitesi Forza Horizon dörde göre, ay dönecekmişiz. Forza Horizon dörde göre daha iyi. Yani benim hissettiğim kadarıyla, anladığım kadarıyla daha iyi olduğunu düşünüyorum. Oba, yan yan gider. Bakalım ne kadar yanlıyor. Aman yok. El freni yemedi. El freni yemedi hemen. Oy. El freni anam. Ya olmuyor olmuyor. Araba durmuyor ya. Çok güçlü basınca direkt. Bas bas bas.
Evet, şimdi yol yarışını açacağımız yere geldik ve Tulum seferi yol yarışını başlatıyoruz.
You have arrived at your destination.
Hadi yol yarışına girelim. Bakalım nasıl bir şey bizi bekliyor. Yol yarışına girerken bu araç pek uygun olacak mı bilmiyorum veya araç seçtirecek mi onu da bilmiyorum. Araç seçtirirse envanterden, garajımızdan bir tane aracımızı seçer, devam ederiz.
Horizon Bravo Niner, this is Horizon Bravo Niner.
Evet, direkt otomatik arabayı verdi.
Do you read me? Look to the sky. Follow me and keep up.
Bekle dostum.
Ramiro, is that you?
Geliyorum, geliyorum, bekle.
Who else? I know just the spot to expand the festival, but the path takes us through the deepest part of the jungle.
Bu bitiyor bir sonrakine, bu bitiyor bir sonrakine, sürekli kontrol noktası gibi
Do you trust me?
Of course.
hedef noktaları veriyor.
Wait, why would I not?
Şimdi bu yarış yerine gelince yarış bitmeyecek.
Then follow the road.
Bir sonrakine devam edeceğiz.
I will guide you from the air.
Aynen öyle oldu.
And pray the weather holds.
Bu arada araba
Is it just me, or does that sky look glorious?
çok güçlü. Tekerleri kocaman. Aman çocuklar, sakin. Ben ben ben.
Welcome to Teotihuacan. We are slightly too late for this festival, I'm afraid.
Geliyorum. Geliyor gelmekte olan.
The name means Place of the Roads of the Gods.
Herkese söyleyin. Geliyor gelmekte olan. Aha, uçak geliyor galiba. Ay, sese bak.
Got a left here.
Sallanıyor, resmen sallanıyor. Üzerimden geçerken.
Looks like we've got the Storm God's attention.
Ay. Ay, yavaş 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 yavaş. Arada haritadan da kontrol ediyorum.
Rami, are you sure we should be heading into this storm?
A bit of rain is nothing to fear, my friend.
Yolu bilmediğimiz için ne tarafa gideceğimizi, o yüzden yol işaretini aç kullanıyorum ilk başta.
The Maya know that too well. It is said that Chaac strikes lightning at the clouds and rain will fall.
İyice ne haritayı öğrenene kadar bu şekilde
And you're doing okay up there?
Don't worry, I am still in complete control.
açık oynayacağım. Ondan sonra kapatırız. Gazlamaya devam ederiz.
Actually, I am not in complete control.
Şimdi oyunun, grafiklerin tadını çıkartalım biraz.
You know what? Not fly directly into that storm. Horizon Bravo Niner, I'm putting down in the jungle.
El freni koyarım baba. Aga be. İyi koyamadık. İyi güzel patladık ama.
Whew!
Harika.
Safe touchdown.
Uh, güvenli iniş diyor.
Ramiro, are you okay?
Never better. Any landing you walk away from is a good one.
Ay, giderek hava şartları kötüleşiyor.
I'm down next to some kind of flooded uh, temple.
Şimdi yağmur başladı. Biraz önce tozluydu.
I'll set up a flare.
İleride kar yağmasa bari.
No one's been here in a while.
Bilmiyoruz. Bizi ne bekliyor bilmiyorum. Bu arada üzerimizdeki planör gitti.
Look, even the excavations are abandoned. An expedition to a lost city, rediscovered by you, Ramiro Luis Mirón, and the Horizon Festival.
Adam uçtu gitti ya. Havai fişek mi attılar orada ne?
Ve yol yarışı serisinin kilidini açmış
Hey, Rami, I think I'm gonna take a look around. Find somewhere to put the beacon.
Do not let me interrupt your Mesoamerican history lesson, my friend.
bulunmaktayız.
You can come and get me when you're ready.
Devam etmek, devam etmek için Ramiro'nun uçağını bulun. Horizon radyo farı bir için konum bulun. Horizon radyo farı için bir konum bulun. Yeşim heykelinin fotoğrafını çekin. Merkez harabenin tepesine ulaşın. Ramiro'nun indiği yeri bulun. Altın heykelin fotoğrafını çekin. Şimdi bu görevleri yerine getireceğiz. Horizon radyo farı için bir konum bulun. Horizon radyo farı için bir konum bulun. Hadi bakalım. Devam etmek için Ramiro'nun uçağını bulun diyor önce. Önce uçağı bulacağız galiba. Ramiro, Ramiro uçağı nereye koydun dostum? Buralara koymadın değil mi? Nereye koydu acaba ya?
The festival comes and goes every year. This has been here for thousands of years.
Evet arkadaşlar, buralarda böyle dolaşıp uçağı bulmamız gerekiyor. İlk görevimiz Ramiro'nun devam etmek için Ramiro'nun uçağını bulun diyor.
I think I found just the place for that Horizon Pulse radio beacon.
Sanırım Horizon Plus radyolar için aktif bir yer buldum diyor. Ama orada işaret çıkmadı. Ha, şurayı diyor. Okey. Feneri yerleştiriyoruz. Çat. Gerekli kurulumları yapalım. Radyo istasyonu kuruldu.
Beacon is up and transmitting.
Tamam. Yeşim heykelinin fotoğrafını çekin. Şimdi yeşim heykelini bulup fotoğrafını çekeceğiz.
Work. Now at least someone knows where we are.
Umarım bu çevrede bir yerdedir. Yeşim heykeli. Neredesin? Yeşim heykeli. O. Şunun üstüne çıkalım mı? Yağmur bayağı yoğun. Sağanak bir şekilde yağıyor. Oba. Buradan aşağı. Yeni oturmuş araç söylentisi geldi bu arada. Ben oraya gitmeyeceğim. Bu işaret nereye götürüyor bizi? O başlangıç noktası diyor orası.
There's the plane and our exit.
Heykele mi götürüyor bizi? Ha, uçağa götürdü. Rem'in uçağının indiği noktayı bulmuş olduk. Hey Rem. Bir şey yok değil mi dostum?
There you are. Right. Let's push on to the coast.
Oo, hadi sahile doğru ilerleyelim dedi. Rem yanımıza bindi. Rem'le beraber sahile doğru ilerliyoruz. Let's go. Oo, arabayı...
Fırtına gözüne doğru. Çok muhteşem bir yerde.
Are you all right?
<laughs> İyi misin? Okey, iyiyim, hadi gidelim.
<laughs> I am fine. I don't plan on being discovered here by the next archaeological expedition, do you, my friend?
Rem de iyi galiba. Bakalım. Yanımızda hala. Tamam, sıkıntı yok.
This place is definitely nicer without us in it.
Sıkıntı yok. Rem de iyi.
Let's get moving.
Hemen varış yerine götürelim Rem'i.
Some of the roads might be blocked. I'll navigate. It looks like there's one way to the coast.
Sahile doğru ilerliyoruz.
Through the heart of the storm. You can handle this, my friend.
Fırtınada göz gözü görmüyordu. Havada uçuşan yaprakları, gökyüzünde çakan şimşekleri görüyorsunuz.
I trust you. Do your worst. We are riders on the storm. Riders on the storm!
Muhteşem bir ortam var.
We're nothing!
Bu ortamda araba sürmek normal şartlarda istemezdim.
Roadworks! We'll have to cut through the swamp.
Bu ortamda evinde camda oturup dışarıyı izleyebilirsin.
Take a right. I hope you like mud, my friend.
Couldn't like it more.
Sıcak, sakin, güzel bir ortamda.
Let's do this!
Güzel bir müzikle kahveni eline alıp
Hold on.
yudumlayarak dışarıyı izlemek daha mantıklı olabilirdi. Ama şu an görevdeyiz. Hemen Rem'i götürelim. Rem'i sahile ulaştıracağız. Hop, buraları da ilk defa keşfediyorum bu arada. Bataklık yoluna sapın diyor. Sapacağız. Hemen oraya da sapalım.
Okay, that one was very close. Go faster, please.
Let's go. Bas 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 bas. Go go go. Tulum'a varın diyor.
The clouds are breaking.
Tulum'a da varalım.
Keep pushing.
Bize etrafı tanıtarak götürüyor. Tulum'a da varalım.
We're through the worst of it now.
Ortam muhteşem ya.
Tulum is just around the corner.
Ormanlar, ağaçlar, grafikler muhteşem. Yani şu arabanın sesi zaten kendine has.
Welcome to beautiful Tulum. We've made it. No thanks to the weather.
Oy.
You're right. But now these beaches look beautiful.
Hey. Yoldan çıkıyoruz. Biraz ortalığı dağıtıyoruz ama sıkıntı yok. Devam. Galiba sahile yaklaştık. Bundan sonra oba.
You know, I think this will be the perfect spot.
Baksana, bence burası mükemmel olur.
I think you're right, my friend.
Bence de. Ve fullledik. Resmen fullledik, fullledik. Üh, şuraya bak, bitmiyor. Bitmiyor. Ver Allah'ım ver. Ver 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 ver. Yok mu daha? Yok mu daha? Ve şu görmüş olduğunuz bütün hepsi şu andan itibaren açılmış oldu.
iki bin on dört Buck Mono'yu indirdik. bin dokuz yüz elli beş Chevrolet Blair'ı indirdik. Ve beş bin kırk D P elde ettik.
You made it! No thanks to Ramiro, no?
Başardın Ramiro'yu kurtardın diyor. Teşekkür ediyor. Ve yol yarışı serisini açmış bulunuyoruz.
Welcome to Horizon Apex. Ready for my road racing program?
Hoş bulduk. Yol yarışı programına hazır mısın diyor. Tabii ki de hazırım. Ready? Are you ready?
Hey, superstar! Quit showing off and come collect this Renault before I take it for a spin.
Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geldik. Apex yol yarışının kilidini açtık. Yol yarışı hikayesini oynamış olduk. Sizlerle bir başka Forza Horizon beş videosunda görüşmek üzere. Videoları beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.